Merhaba, ben Yasin Baykal, ZeroWing takımı takım kaptanıyım. Şimdi size Sürü İHA yarışmasında kullanmak için geliştirdiğimiz arayüzümüzü, kullandığımız simülasyon programının çıktılarını ve gerçek test ortamımızı kısaca tanıtacağım. Daha sonra da formasyon değiştirme ve sürü halinde navigasyon görevlerini yerine getirebildiğimizi göstereceğim. Ekranın sol tarafında arayüzümüz ve sağ tarafında gerçek test ortamımızın kuş bakışı olarak çekilen canlı görüntüsü bulunmakta. Arayüzümüzde sürünün yerine getirmesini istediğimiz görevler dizisini adımlar şeklinde giriyoruz. Örneğin şu an birinci adımda yükseklik değiştirme, ikinci adımda bekleme, üçüncü adımda formasyon oluşturma, dördüncü adımda bekleme, beşinci adımda formasyon oluşturma, beşinci adımda, pardon altıncı adımda bekleme ve yedinci adımda yükseklik değiştirme görevleri bulunmakta. Bu sekmeler altında seçilen görevin tipine göre değişen bazı parametreler var. Örneğin yükseklikte yükseklik değiştirmede yükseklik ve İHA sayısı, beklemede bekleme süresi, formasyon oluşturmada formasyon tipi, İHA sayısı, formasyonun merkezi ve İHA'lar arası uzaklık gibi. Ekranın sağ tarafına geçecek olursak, gerçek test alanındaki dört adet siyah kare, karesel alanın bir metrekarelik bir karesel alanın köşelerini temsil etmekte. Ekrana göre yukarısı artı x yönü ve ekrana göre sol taraf artı yönü, artı y yönüdür. Arayüzde e, görevler dizisini başlatmadan önce süreye giriş yapıyoruz. Bu işlem ile o an kaç tane İHA kullanacağını ve başlangıçta açık olan gerçek İHA'ların konumlarını alıyoruz. Başlat butonu ile de görevler dizisi başlatılıyor. Şimdi giriş yapıyorum İHA'ya. Gerçek İHA'nın konumunu aldı. Sanal İHA'ları oluşturdu. Şimdi başlatacağım. Başlattım. bir santimetreye kalktı. Şimdi üç saniye bekleyecek. Bekliyor. Şimdi altıgen formasyonuna giriyor. Altıgen formasyonunu oluşturdu. üç saniye bekleyecek. Şimdi formasyonunu değiştirip üçgen formasyonuna geçecek. Üçgen formasyonuna geçti. üç saniye bekleyecek. Aynı şekilde. Şimdi inişe, geç, inişe geçti. Ve indi. Şimdi sürü halinde navigasyon e, görevini göstereceğim. İlk önce üçgen formasyonuna girecek. Orada göstereyim şuradan sekme halinde, sekmelerde. kırk santimetreye kalkacak üç İHA ile. Daha sonra üçgen formasyonuna geç. iki saniye bekledikten sonra, üç olsun, üç saniye bekledikten sonra üçgen formasyonuna geçecek. Daha sonra üç saniye bekleyecek ve artı x yönünde otuz santimetre ileri gidecek. üç saniye bekledikten sonra eksi x yönünde altmış santimetre ilerleyerek eksi sıfır nokta üçe sıfır noktasına gelecek. Burada da üç saniye bekledikten sonra inişe geçecek. Giriş yapacağım şimdi.
Dongle'ı kontrol ediyorum. Tamam, giriş yaptım. Ve süreyi başlatıyorum. Görevler listesini başlatıyorum. Kalkışını gerçekleştirdi. üç saniye bekledi. Üçgen formasyonuna giriyor. Sanal İHA, pardon gerçek İHA, şu an ortadaki İHA. Evet, üçgen formasyonuna girdi. üç saniye bekleyecek. Şimdi artı x yönünde otuz santimetre ilerliyor. İlerledi. Aynı şekilde üç saniye bekleyecek. Şimdi eksi x yönünde altmış santimetre ilerliyor. Umarım kadrajın dışına çıkmaz. Maalesef kadrajın dışına çıktı. Ulaştı. üç saniye bekliyor şu an. Ve inişini gerçekleştiriyor. Kadrajın dışına çıktı ama şu an inişini gerçekleştiriyor.